Acil bir durum olan inme felç kliniği, beyne giden kan akımının ani olarak azalması veya kesilmesi sonucu beyin hücrelerinin zarar görmesi halidir. İnmeyi ikiye ayırıyoruz. %80 oranında görülen damarın pıhtıyla tıkanması olan iskemik inme ve daha az %20 oranında görülen damarın yırtılıp kanaması olan hemorajik inme olarak ikiye ayırmaktayız. İnmenin belirtileri ani başlar. Yüzde kayma, kol ve bacakta güçsüzlük, uyuşma, konuşma bozukluğu, görme kaybı, şiddetli baş ağrısı olarak karşımıza çıkar. İnmede yüksek tansiyon, diyabet, sigara, obezite, kalp ritim bozuklukları önemli risk faktörleridir. Unutmayın, inme acil bir durumdur. İlk saatlerde yapılan inme tedavisi kalıcı hasarı azaltır, hayatı kurtarır. İnmeden korunmak için tansiyon ve şekerinizi kontrol altında tutun, sigarayı bırakın, düzenli egzersiz yapın ve sağlıklı beslenin.